İmplant acıtır mı?
İmplantın kendisi acıtmaz.
Diş eti çekilmesi ve kemik erimesi durumunda implant yapılabilir mi?
Yapılabilir. İmplant nedir? Normal bir diş kemik içerisindeki bir kök ve dışarıdan onun üzerinde gördüğümüz bir krondan oluşur. Biz bir diş kaybettiğimizde onu geri yerine koymak isteriz ve ilk önce onun kökünü taklit eden parçayı kemik içerisine yerleştiririz. Bu kemik içerisine yerleştirdiğimiz titanyum alaşımdan olan parça implant oluyor. İmplantı yerleştirdikten sonra implantın kemikle kaynaşması için bir süre beklememiz gerekiyor. Ve bu esnada en çok karşımıza gelen soru, ben bu sürede dişsiz mi kalacağım? Dişi henüz çekilmeden bize gelmiş olanlar oluyor. Dişim çekeceksiniz, tamam, çekilmesi gerekiyor, mecbur. Ama çekilmesi gereken dişin yeri boş mu kalacak? Ekstrem bir durum yoksa, kemik çok gevşek değilse ya da çok büyük bir enfeksiyon yoksa genellikle dişi çektikten sonra yerine implantı immediate olarak yerleştirmeye çalışıyoruz. Yani çektiğimiz anda implantı da yerine koymaya çalışıyoruz. Ve üzerine özellikle de estetik bölgelerde dişsiz kalmamak için oraya geçici bir protez koyuyoruz. Eğer çene tam dişsizse, yani hiç diş olmayan bir ağızda da genellikle hastayı hiç dişsiz bırakmadan yerine geçici protezleri hemen yerleştirebiliyoruz. İmplant kemikle kaynaştıktan sonra ise biz oranın ölçüsünü alarak yerine daimi protezimizi yapıyoruz. Peki implant kaç yaşında yapılır? Bunun cevabı çok basit. Kemik henüz gelişme aşamasındaysa, kemiği büyümeye devam eden insanlara, çenesi genişlemeye devam eden insanlara, yani bunu kabaca on sekiz yaş olarak söyleyebiliriz. on sekiz yaş altında implant yapmayı çok önermiyoruz. on sekiz yaşından sonra ise herhangi bir üst limiti yok. Örnek olarak benim kendi anneanneme biz yetmiş yaşında yedi tane implant yaptık. Hatta üzerine sinüs, greft birçok aşamalı bir işlemdi. Ve geçen yıl beşinci yıl kontrolünde şu anlık herhangi bir sorun görünmüyor. Ama tabii ki bakım ve temizlik çok önemli. Peki biz implantı nasıl yapıyoruz? İmplant ameliyatı acıtır mı? Şimdi bu bizim modelimiz. Bunun üzerinden anlatacağım. Bir nedenden dolayı bu dişi kaybettiğimiz zaman kabaca buraya iki farklı çözüm sunuyoruz. Bunlardan birincisi bu kemiğe veya diş etine hiçbir şekilde dokunmadan bu iki dişi kesip küçülterek yerine koyduğumuz üç dişten oluşan böyle bir köprü. Köprü denmesinin nedeni iki ayağı olması. Bu şekilde iki dişin yerine üç diş yerleştirerek biz bir köprü yapıyoruz. Burada şöyle bir sıkıntı var. Bu iki tane sağlam dişi boşu boşuna kesip küçültmemiz gerekiyor. Biz bu iki dişe çok fazla dokunmak istemiyoruz. Çok fazla dokunmak istemediğimiz durumda da implantı tercih ediyoruz. Şimdi biz normalde bu şekilde çiğniyoruz ve her çiğneme sırasında bu diş üzerinden bu kemiğe bir etki geliyor.
Nasıl ki kullanılmayan kaslarımız eriyorsa burada da hiç bu kemik kullanılmadığı için bu kemik hem bu yönde inceliyor hem de yukarıdan aşağıya zamanla bir erime gerçekleşiyor. Bu nedenle biz hem hiç dişlere dokunmamak hem de buradaki kemiği koruyabilmek adına buraya implant yapmayı her durumda değil genellikle tercih ediyoruz. Peki biz bu implantı nasıl yapıyoruz? İmplant ameliyatı acıtıyor mu? Şimdi hastamıza ilk önce anestezi yapıyoruz. Bazen de hiç kesi atmadan direkt kemiğin içerisine buraya titanyum implantımızı bu şekilde yerleştirebiliyoruz. Sonrasında buraya bazen geçici koyabiliyoruz. Bazen kemik çok yumuşaksa ya da çok büyük bir enfeksiyon varsa buraya bir geçici koymadan bu şekilde bekliyoruz. Ama tabii ki bu bölge estetik bir bölge ise estetik bölgede hiç kimseyi dişsiz bırakmıyoruz. Bu implantın kemikle kaynaşması için yaklaşık üç ay kadar bekliyoruz. İmplant tamamen kemikle kaynaşıp bir bütün haline geliyor. Ve ondan sonra üzerine kesik dişi taklit eden minik parçayı buraya yerleştiriyoruz. Ve sonrasında ise bu iki dişe hiç dokunmadan bu boşluğun ölçüsünü alıp kaplamamızı yerine yerleştiriyoruz. Böylelikle ne bu iki dişe dokunduk, ne bu kemiğin zarar görmesini sağladık. Tam tersi bu kemiği implant olduğu için korumuş olduk. Nasıl ki bir ağacın kökleri olduğu yerde toprağı tutuyorsa, erozyona karşı koruyorsa bu kemikte de erozyon olmasını buraya yerleştirdiğimiz implant engellemiş oluyor. Peki implant yapılan diş çürür mü? Bu çok fazla karşılaştığımız bir soru. E bu titanyumdan yapılıyor. Üzerine zirkonyumdan kaplama yapıyoruz. Bu implantın çürümemesi gerekiyor. Doğru. Evet, implant yapılan diş çürümez. Ancak bu bakmamamız anlamına gelmiyor. İmplant eşittir bakımdır, implant eşittir temizliktir, implant bakım ister, temizlik ister, oral hijyen ister. Çok önemli. Kendi dişimize bir bakıyorsak implanta iki kere, üç kere daha iyi bakmamız gerekiyor. E çürümüyor, niye bakıyoruz? Çünkü biz bakmadığımız zaman etrafındaki diş eti şişiyor. Bu dişler çürümese bile etrafında diş eti iltihabı oluyor. Ve bu diş eti iltihabı da implantın etrafındaki kemiği eritiyor. İmplanta hiçbir şey olmuyor. Sapasağlam implant kemiğin içinde duruyor. Ancak etrafındaki kemik eridiği için zaman içerisinde o implant boşa çıkıyor ve sallanıyor. Normalde otuz yıl, kırk yıl kullanabileceğimiz bir implant biz iyi bakım yapmadığımız, iyi temizlemediğimiz için altı yılda, yedi yılda yerinden sallanıp çıkabiliyor, düşebiliyor. Peki en çok sorulan soru, hangi implant markasını seçeceğiz? Bu soruyu şöyle cevaplayacağım. Şu anda benim bildiğim kadarıyla dokuz yüz seksen civarı implant markası var ve her klinik kendine uygun olan implant markasını seçiyor ve kliniğinde bulunduruyor.
Öncelikle güvendiğiniz bir klinikte implantlarınızı yaptırın, güvendiğiniz birisine yaptırın. En önemli kısım bu. on beş yıl önce, yirmi yıl önce implant yapılmış ve artık bu üst yapıların yenilenme zamanı gelmiş. Biz yenilemek istiyoruz ancak ne implant markasını bulabiliyoruz, ne firmayı bulabiliyoruz, ne parçaları elde edebiliyoruz. Bu yüzden seçeceğiniz implant markası dünya çapında bilindik markalar olsun. Bundan on beş yirmi yıl sonra siz o köprüleri değiştirmek istediğinizde de o parçaları temin edebilin, o üst yapıyı kolayca değiştirebilin. Çok önemli bir noktaya parmak basmak istiyorum. İmplantınızın markasını bilin. İmplantın bizim size verdiğimiz bir garanti kağıdı oluyor. O garanti kağıdının üzerinde implantın boyu, çapı, hangi marka olduğu gibi bilgiler yazıyor. Bu bilgiler bize daha sonra hem kaplamayı yaparken hem yenilerken lazım oluyor. Bu nedenle bu pasaportu alın, talep edin ve sonrasında lütfen kaybetmeyin. Bu şekilde seçebileceğiniz birçok implant markası var. Bunu hekiminize de danışarak kemiğin durumuna göre, şekline göre, hekiminizin de sizi yönlendirmesine göre birlikte karar verebilirsiniz. Her zaman tek bir implant markası doğru değildir. Her zaman tek bir çeşit implant doğru olmayabilir. Sizin için en doğru olanın hangisi olacağına hekiminizle birlikte karar verebilirsiniz. Şimdi tüm bu bilgileri edindik, hekimimize gittik, implantımızı yaptırdık. İmplanttan sonra nelere dikkat edeceğiz? İlk önce kısa süre içerisinde dikkat etmemiz gerekenler var. Biz ağza küçük tamponlar koyuyoruz kanamaları durdursun diye. O tamponları ısırıyoruz ve en azından yarım saat kadar onları ısırık şekilde kalıyor. Onları atınca da yerine herhangi bir pamuk, peçete, yerine ama kan geliyor diye bir şeyler yerleştirmiyoruz. İmplant operasyonundan sonra aynı gün ve ertesi gün içerisinde hiçbir şekilde ağzı dolu dolu suyla çalkalayıp sürekli tükürmüyoruz. İnce ince kan sızıntıları normal. Bu kan sızıntılarını sürekli tükürünce asla kanama durmuyor. O ince ince sızan kanları yutmamız gerekiyor. Biliyorum insanların çok hoşuna gitmiyor ama sabah uyandığımızda da bu minik kan sızıntısından dolayı yastığımızda kan görmek çok normal. İmplanttan sonra ilk iki üç gün biraz konforsuz oluyor. Bir operasyon oluyor. Bazen dikiş atılabiliyor biliyorum. Ve o konforsuz süreci olabildiğince konforlu geçirebilmeniz için şimdi size küçük trikler, taktikler vereceğim.
Nice.
İmplant uygulanan hafta boyunca kesinlikle sigara içmeyin. Biliyorum dayanması çok zor. Lütfen içmeyin çünkü iyileşmeyi çok bozuyor. Hem içerdiği maddelerden hem de o vakum hareketinden dolayı kanamanın durmamasına neden oluyor. Bu yüzden en azından bir hafta kadar lütfen dikkat edelim. Operasyondan sonra en azından ilk o kan pıhtılaşana kadar iki saat kadar bir şey yiyip içmeyelim. Özellikle çok sıcak şeylerden uzak duralım ve ilk gün soğuk uygulaması yapalım. İkinci, üçüncü günde ılığa geçelim. Ondan sonrasında ise sıcak sadece ödemi dağıtmak için kullanılabilir. İlk başta sıcak uygulaması kanamayı arttırır. İlk başta bir şeyler yerken implant yapılan tarafı değil de ağzın diğer taraflarını kullanırsak daha iyi olur. İmplant yapılan yerleri küçük aletlerle, kürdanlarla kurcalamayalım. Oraya müdahalede bulunmayalım. Hekiminizin yazdığı reçetedeki tüm ilaçlara muhakkak harfiyen uyun. Nasıl kullanılması gerekiyorsa öyle kullanın.
Burada şöyle bir şey oluyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ağrı kesici yazıyoruz ama benim ağrım yok diye hastalarımız ağrı kesici almıyor. O ağrı kesicinin aslında biz iki özelliğinden dolayı yazıyoruz. Birincisi tabii ki ağrı olduğu zaman ağrıyı kesmesi. İkinci nedeni ise ağrı olmasa dahi o ödemi, şişliği azaltan anti-enflamatuar etkisi var. Bu yüzden ağrınız olmasa dahi size yazılan ağrı kesicileri lütfen kullanın. İmplant ameliyatı yaptırdıktan sonra en azından üç gün dört gün kadar spordan uzak durursak iyi olur. Kendimizi çok fazla zorlamayalım. Yara bakımından bahsetmek istiyorum. Orayı çok sert bir fırçayla değil ama yumuşak fırçayla yine de dikişlerin üzerini yavaş yavaş temizlersek yara yeri daha temiz olacağı için daha hızlı iyileşir. Bu kısa süre içerisinde dikkat etmemiz gerekenlerdi. Bir de uzun süreyi söylemek istiyorum. Uzun sürede implant bakım ister, implant temizlik ister. Full ağız implant yapmışsak ya da köprü şeklinde bir implant yapmışsak o köprülerin altını süper flossla ve ağız duşuyla temizlemenizi öneriyoruz. Bunun dışında eğer implantınız tek implant ya da ayrı ayrı bölgelerde iki implant gibi ise o zaman da arayüz fırçalarını kullanıyoruz. Nasıl kullanacağımızı diğer videolarımızda bulabilirsiniz. Unutmayın, siz implanta ne kadar iyi bakarsanız implantınız da size o kadar uzun süre hizmet edecektir.
Hocam şimdi implantla ilgili en çok aratılan bazı şeyleri cevaplamanızı istiyorum.
Tamam.
İmplant acıtır mı?
İmplantın kendisi acıtmaz. İmplant operasyonu esnasında zaten hiçbir acı hissetmiyoruz. Anestezi yapıyoruz, uyuşturuyoruz. Sonrasında ise üç gün kadar bir konforsuz dönem oluyor. Özet olarak implant esnasında hiçbir acı hissedilmez.
Hocam implant ameliyatı kaç saat sürer?
Güzel bir soru. İmplant ameliyatı tek diş implantlarında on beş yirmi dakika yarım saat kadar sürüyor. Eğer implant sayısı daha fazlaysa veya tüm ağızsa iki buçuk üç saate kadar uzayabiliyor. Tabii ki bu esnada hangi işlemlerin yapıldığı da önemli. Mesela dişler çekilip aynı anda mı yerine implantlar yerleştiriliyor ya da bir sinüs operasyonları, ekstra kemik augmentasyonları yapacak mıyız? Bunları da ayrı değerlendirmek gerekiyor. Bunlar süreyi artırabilen veya azaltabilen durumlar.
Hocam çekilen dişin yerine hemen implant yapılır mı?
Çekilen dişin yerine hemen implant yapılır. Yapılmayan birkaç tane ekstrem durum var sadece. Bizim implantı yerine yerleştirdiğimizde ilk oradan bir destek alabilmemiz gerekiyor. Bu desteği alabilmemizi engelleyen orada çok büyük bir enfeksiyon alanı varsa, çok fazla iltihaplı bir bölge ise o zaman biz dişi çekip önce o bölgenin iyileşmesini bekleyebiliyoruz. Genellikle çekilen dişin yerine aynı anda immediat implant yapılır.
Diş eti çekilmesi ve kemik erimesi durumunda implant yapılabilir mi?
Yapılabilir. Çene kemiği erimesi dişsiz her ağızda, dişsiz her bölgede olur. Nasıl ki kullanılmayan kaslarımız eriyorsa kullanılmayan kemik de her boyutta incelir ve yukarıdan aşağıda kısalır.
Bunun için farklı yöntemler var. Bazen kısa implantlar kullanıyoruz. Bazen oraya kemik augmentasyonları yapıyoruz. Kemik tozu ekliyoruz. Ekstra operasyonlar ekliyoruz. Şu anda günümüz teknolojisinde artık kemik erimesinden dolayı implant yapılamayan hasta sayısı hayal edebileceğinizin çok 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 altında.
Hiç diş olmayan ağıza implant yapılır mı?
Hiç diş olmayan ağza implant tabii ki yapılır. Artık o geceleri suya koyduğumuz protezler çok eskide kaldı. Artık hiç kimse dişlerini takıp çıkartmak istemiyor. Herkes sabit dişler istiyor. Bunun için çok kemik eksikliği olduğu durumlarda dahi all on four dediğimiz bir konsept var. Yani sadece dört implantın üzerine biz bir tam protez yerleştirebiliyoruz. Sabit olarak gece çıkmayan, gece suya konmayan ama tabii ki fırçalanması ve temizlenmesi gereken protezler yapmak için onların altına biz implant yerleştirebiliyoruz. Hiçbir diş olmasa dahi biz o ağza dört, altı veya sekiz implant yaparak daimi protezler yapabiliyoruz.
İmplant gerçek diş gibi olur mu?
İmplant eksik bir dişin yerine konur ve çiğneme fonksiyonunu yerine getirir. Ama implantın içerisinde herhangi bir sinir yoktur. Normal dişlerimiz çok hafif ileri ve geri esneyebilirken implant tamamen dişle kaynaşık pozisyondadır. Bizim diş eksikliğimizi yerine getirir, kullanımımızı çok kolaylaştırır. Estetik bölgelerde diş eksikliği varsa neredeyse kendi dişimizden ayırt edilemez kadar iyi yapılabilir. Ancak ve ancak yine de şunu söylemeliyim ki bir dişi en son raddede çekelim. En kötü diş en iyi implanttan iyi. Olabildiğince kendi ana dişlerimizi ağzımızda korumaya çalışalım. Ama tabii ki eğer bir diş kaybı yaşadıysak, mecbur kaldıysak bir dişi çekmeye, o zaman da kesinlikle yerine ne yaptırmamız gerekiyorsa yaptıralım. O dişin yerinin boş kalması en kötü seçenek.
Sorularımız bu kadardı hocam. Teşekkür ederiz.
Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer aklınızda herhangi bir soru işareti kaldıysa yorumlarda yazarsanız hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Böyle içeriklerimizin devamı için bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.